Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Tiroid bezi, vücut için birçok önemli fonksiyonda rol alan tiroid hormonlarını üreten endokrin sisteminin bir parçasıdır ve düzgün çalışmadığında bazı hastalıklar ortaya çıkar. Peki tiroid bezi hastalıkları nelerdir?
Boynumuzda tiroid bezi dediğimiz bir hormon salgılayan bezimiz var. Tiroid bezinin hastalıklarının tümüne guatr diyoruz. Ama guatr dediğimizde farklı hastalıklardan bahsediyoruz. Zehirli guatr, tiroid bezi tembelliği, tiroid kanseri, nodüler guatr gibi bir takım isimler alan özel tipleri var. Tiroid bezi büyüdüğünde bu şekilde ortaya çıkan guatrları diffüz guatr ya da nodüler guatr diye iki gruba ayırıyoruz. Eğer bez tamamen büyüyorsa buna diffüz guatr diyoruz. Tiroidin içinde nodüller şeklinde, bezeler şeklinde bir büyüme varsa buna da nodüler guatr diyoruz.
Tiroid nodülü ameliyatı, tiroid bezlerinde kanserli dokuların bulunması durumunda devreye giren bir tedavi yöntemidir.
Özellikle nodüler guatrda 1,5 santimin üzerine çıkan nodüllerde ameliyat endikasyonu gerekebilir. Tabii ki hormon düzeyleri ve biyopsi sonucu da önemli. Diffüz guatrda da tiroid bezi büyüdüğünde soluk alıp vermekte, yutkunmakta zorluk yaratıyorsa veya kozmetik olarak bir problem yaratıyorsa yine ameliyat gerekebilir. Tiroid bezinin salgıladığı tiroid hormonu dediğimiz yaşamsal önemi olan bir hormon var. Guatr hastalıklarında tiroid hormonunun düzeyi de artabilir veya azalabilir. Tiroid bezinin hastalıktan ne kadar etkilendiğine bağlı olarak değişebilir. Tiroid hormonu fazla salgılanıyorsa buna zehirli guatr, hipertiroidi, toksik guatr diyoruz. Tiroid hormonu yeterince salgılanamıyorsa buna da hipotiroidi, tiroid bezi tembelliği diyoruz.
Tiroid hastalıklarının tanısı laboratuvar ve görüntüleme yöntemleri ya da biyopsi ile konabilir.
Bir kişide guatr hastalığı olup olmadığını anlamak için iki tane temel teste ihtiyacımız var. Birisi ultrason, tiroid bezinin boyutları nasıl, büyüme var mı, nodül var mı? Bunu ultrasonla rahatlıkla görebiliyoruz. İkinci önemli test ise kanda tiroid hormonlarının bakılması. Tiroid hormonları da bize tiroid bezinin fonksiyonlarını, ne kadar sağlıklı çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Bu iki teste bakarak guatr hastalığı var mı yok mu söyleyebiliriz.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.